Şüphesiz Allah zerre kadar zulmetmez. Eğer bir iyilik olursa onu kat kat arttırır ve kendi katından büyük bir mükafat verir. Nisa Suresi 4. Sure 40. Ayet. İnsan yaptığı her iyiliğin ve kötülüğün sonucunu mutlaka alır. Ancak ilahi adalet sadece bu dünyadaki olaylarla mı işler yoksa ruhsal bir boyutta mı tamamlanır? Bazı insanlar neden sürekli sınavlarla karşılaşıyor, bazıları ise çok rahat bir hayat yaşıyor? Kadim öğretilere göre ruh sadece bu hayatın değil, bütün yaşam döngülerinin bir toplamıdır. Geçmiş bilinç kalıpları ve eylemler kişinin bugünkü sınavlarını belirler. İnsan her an yaptığı seçimlerle kaderini oluşturur ve bu seçimler onun frekansını belirler. Peki sen hayatındaki olayları nasıl yorumluyorsun? Onlara direnç mi gösteriyorsun yoksa onların içinde gizli mesajları mı görmeye çalışıyorsun? Derinlemesine analiz etmeye devam ediyoruz. Kadınlar sizin için bir örtüdür. Siz de onlar için bir örtüsünüz. Bakara Suresi 2'ye 187. Bu ayet gerçekten ne anlatıyor? Örtü kavramı sadece fiziksel bir koruma değil, ruhsal tamamlamayı simgeliyor. Kadın ve erkek birbirinin eksikliğini tamamlayan enerjilerdir. Dişil enerji, rahmet, sevgi, yaratım ve eril enerji, koruma, güç, irade. Dengesiz olduğunda toplum bozulur. Peki günümüzde bu denge nasıl değişti? Kadınlar artık daha bağımsız ve güçlü olmak isterken erkekler bu rolü nasıl görüyor? İlişkilerde gerçek dengeyi bulmak için ne yapmak gerekir? Tasavvuf ve kadim öğretilere göre kadın sezgi ve yaratım gücünü aktif hale getirdiğinde toplum dönüşür. Erkek ruhsal liderlik ve koruyucu gücünü doğru kullandığında denge sağlanır. O zaman şu soruyu sormalıyız. İçinizdeki eril ve dişil enerjiyi nasıl dengeliyoruz? İçsel huzura ulaşmadan dış dünyada huzuru nasıl bulabiliriz? Şimdi nefsin ve şeytanın tuzaklarına iniyoruz. Şeytan onlara yaptıkları işleri süslü gösterdi ve onları yoldan çıkardı. Nahl Suresi 16'ya 63. Şeytan gerçekten dışsal bir varlık mı yoksa insanın içindeki bir mekanizma mı? Tasavvufta şeytan insanın içindeki nefsi besleyen bir enerjidir. Bu yüzden şeytan dışsal bir düşman değil, insanın içindeki aldatıcı bir ses olarak çalışır. Bu sesi nasıl ayırt edebiliriz? Ego bize sen haklısın derken ruh bize sevgiyle yaklaş der. Nefs geçmiş acıları tekrar tekrar yaşatır. Ruh ise sadece anda kalır. Şeytan zamanın sınırsız olduğunu düşündürerek insanı oyalar. O zaman gerçek özgürlük ne?
Zihnin hapishanesinden çıkmak ve ruhun frekansına yükselmek. Bilinç seviyeni nasıl yükselteceğini analiz ediyoruz. Allah size iyiliği, adaleti ve akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı yasaklar. Nahl Suresi 16'ya 90. Bu cüz bize ne anlatıyor? İlahi adalet sadece dünyevi yasalarla değil, ruhsal dengelerle işler. Kadın ve erkek fiziksel varlıklar değil, ilahi enerjilerin yansımasıdır. Nefs ve şeytan insanın ruhsal tekamül sürecindeki en büyük sınavdır. Özgür irade ve kader birlikte çalışır, insan seçimleriyle yazgısını belirler. Bu bilgileri öğrendikten sonra hayatında nasıl bir dönüşüm yaratacaksın? Her şey senin elinde. Şimdi bu farkındalıkla yaşa. Bir sonraki cüzde ruhsal yolculuğumuza daha derin bir farkındalıkla devam ediyoruz. Şimdilik hoşça kal.